Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle şu an görmüş olduğunuz üzere yenilendi. Bir daha. Fark yok gibi gözüküyor ama dikkatlice baktığınızda gözükecektir. Bakın şurada Bounty Hunter yazıyor artık. Hunger Games yazması gerekiyordu onun. Neyse. Küçücük bir yenilik. Şu 7 24 kişilik 8 oldu. Ya girilmiyor ki. Adam beni önüme giriyor. Şöyle ben. Ana girilmiyor. Heh. 45 saniye var. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, biraz rahatsız. Videoya devam ederken ben de şuradan bir bakayım. İnternete falan bağlıyız. Biraz lag oluyor gibi. Hemen en sevmediğim de bölüm çıktı. Bölüm böyle bölümleri de hiç sevmiyorum. Yani bunun gibi bölümü hiç sevmiyorum. Çok iğrenç bölüm. Kaçacak yer yok. Dışarıya çıkamıyorsun. Bir güneş yüzü göremiyoruz falan. Tamam, 3, 2, 1, 0 başla. Ah, koşamadım. Koşamadım. Şunu aç, şunu aç. Ah, al şu zincir. Yemek al. Yemek. Yemek de alalım. Şunu alsak şuraya, onun yüzüne chest alamadım. Ben en iyisi şuradan kaçayım. Şurada kimse yok. Ama çok kötüyüz arkadaşlar. Ölürsek kusura bakmayın derken şurada bir sandık vardı değil mi? Bir de lagdan gözüktü. Peşimizde adam var mı? Ah, şu mesajlaşmaları kapatmak istiyorum. Ekranın şeyini kapatıyorlar. Şurada bir chest alalım. Eğilse miydik ya? Bir adam gelir öldürecek korkusu içinde. Çok büyük bir korku. Şuradan devam edeceğiz. Düştüm. Bir şey olmadı. Oh, adam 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 çekil. Sandığımı bırak. Benim sandığım o. Heh, adam nerede? Derken tuzak. Dırırırı. Heh, burada çıkış varmış. Arkadaşlar şurada eğilmek istiyorum. Hey, adam adam adam. Da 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 da. Öldürdük beyler. Yani güzel bir öldürüş oldu. Şu zincir ayakkabıyı da giyelim. Ya arkadaşlar yani böyle öyle çıkmayın yani. Hemen ses gelirse çık şuradan. Demir kılıç yapabilecek haldeyiz. Güzel. Şu çakmağı alalım. Bir de şu altın chestplate.
Şöyle pantolon bulamadık bir türlü. Demir kılıç yapacağım diye yapacağım ama korkuyorum biraz. Şuradaki adamları keselim en iyisi diyeceğim. Kimse adam yok. Dur dur dur. Sen de yine güveniyorsun altın zırhla lan. <clears throat> Biraz sesim kısık, özür dilerim. Altın zırhla güveniyor kendisine gelmiş. <gasps> Ya burası çok zor. Karanlık ya orası. Şey göremiyorum. Adam orada eğildi eğildi. Yok. İlerliyor. Şuradan gidelim. Heh, şurada sandık var. Eğil burada. Kimse gelmesin bize. Arkadaş şaplak yemeği hiç hoşlanmam. Zincir güzel. Patates. Patates. Şu pantolonu da bulsak zincir set olacağız arkadaşlar. Bir pantolon bulamadık yani. Oh. El şurada adam var orada. Uf güzel. Demir. Demir şey gitti. Tüh. Zincir şey de gitmiş üstümdeki. Ah pantolon. Zincir. Şuradaki demir. Ay. Dürürün. Adam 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 adam. Eğil eğil. Şuradan pasta kek şeyler alalım. Şu zincir. Aa lag oluyor ya. Eşyalar gidiyor. Şu lagı da düzelseler var ya. Güzel olacak da. Düzeltmiyorlar. Beni burada kimse bulamaz der gibiyim. Derken adam orada bakıyor güzel güzel. Pantolon nerede? Heh. Şu aşağıdaydı. Zincir set olduk mu? Demir sete geldik. Abi demir set olduk. TNT patlatıyorlar. Oo, adam sıkıntı. TNT'li adamları hiç öldüremem ben. Adam hala TNT atıyor orada da ben şöyle eğilip eğilip bakayım. Adam burada değil ki. Dur. Dal dal dal. Arkada paket düştü. Ah. Paket düştü arkadaşlar. Kağıt bir şey yapmıştım. Şurada yemek yiyor. Gördü gördü yani. O gelsin arkadaşlar. Şöyle biz de yavaşça yürüyelim. Geliyor. Dur. Hop dal. Aa. Alt kat nerede? Neyse. Alt katı boş ver. Üst katı çıkar biraz daha. Diamond. Şöyle şunları da koyalım. Demirimizi de alalım. Güzel. Eşyalar gitmemiş. Chestler refile mi? Refil olmuş. Ölür adamı. Adam demir set olacak yoksa. İlla bir demir set olur gibi olacak.
Allah, iki kişi var. Biri demir set full. Diğeri de öyle. Oha, adam TNT atıyor da. Onlar kapışsın. Ben de şuradan sandık açayım. Ne kadar sinsiyiz ya. İnşallah o TNT'lerden biri bana gelmez. Aha, adam öldürdü. Altın setli adamdır. Adam TNT patlatıyor hemen. Da da da. Ci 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 ci. Da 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 da. Pataküte pataküte pataküte. Dur. Hemen şuradan saklanan. Daha kaç kişi olduğu belli değil. Pataküte pataküte. Hadi be. Kaç kişi kalmıştı? O mu kazandı şimdi? Sanırım kazandı ya. Neyse bir tane daha girelim. 7 dakika sürmüş Hunger Games. Bir tanesi yani. Şurada burada kaç kişi var? 19. Ha, burası güzel bir yer. Dersimiz oyun. Sanırım bir YouTube kanalının adını da koymuş. Kendi YouTube kanalını. Arkadaşlar, Ahmet Aga Official yazıp kandırıyorlar insanları. Siz de o mağdurlardan olmayın. Çünkü Ahmet Aga Official, yani Ahmet Aga sevdiğimiz o YouTuber olan, sadece bilgisayardaki Minecraft'ta. P'de yok. P Minecraft'ı Ahmet Aga oynamaz. Burak oyunda falan oynamaz. Onlara kanmayın. Oyun portal niye yok sizce dersiniz? Çünkü oyun portalının oyundaki tipini kimse bulamıyor. Ne vuruyorsun lan bana? Öldü mü? Tek de aldık. Öleceksin oğlum. Hector Pro'ymuş. Pro'ysan proluğunu bil abi. Biz de az pro değil yani biz de az da iyi oynamıyoruz. O bu blokları nereden buluyorlar? Şimdi bloklar havaya falan gidebiliyor muyum? Bir dakika, boş bir yer bulalım. Şurası boş. Yok. Boş boşuna geziyorlar envanter doldurma. Neyse biz şöyle bir chest'imizi açalım. Arkadaşlar videomuz bence burada bitirelim çünkü çok uzun olacak. O yüzden ben videomu burada bitiriyorum. Yarın bir daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu like ve abone olmayı unutmayın.